Merhabalar. Bugün de yeni bir video ile karşınızdayız. Lütfen kanalımıza abone olarak bizlere destek olun. Herkese bol şanslar dileriz.
Delaware Park.
Koşu numarası üç. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada bir numaralı atı, üç numaralı atı, sekiz numaralı atı yazabilirsiniz.
Delaware Park.
Koşu numarası dört. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada dokuz numaralı atı. Tek, sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız üç numaralı atı. Daha sonra da altı numaralı atı yazabilirsiniz.
Delaware Park.
Koşu numarası beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada dokuz numaralı atı. Tek, sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız bir numaralı atı, on bir numaralı atı yazabilirsiniz.
Delaware Park.
Koşu numarası altı. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada iki numaralı atı, dört numaralı atı, beş numaralı atı yazabilirsiniz.
Delaware Park.
Koşu numarası yedi. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada on bir numaralı atı, dokuz numaralı atı, yedi numaralı atı yazabilirsiniz.
Delaware Park.
Koşu numarası sekiz. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada bir numaralı atı, altı numaralı atı, üç numaralı atı yazabilirsiniz.